Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Geçen sene bu ürünün birinci versiyonunu incelemiştik. Fimi Palm. Şu anda da ikincisi çıktı. Fimi Palm 2. Bu bir gimbal kamera. Yani siz koşarken veya yürürken sarsıntısız bir şekilde videolarınızı kaydetmenizi yarıyor. Bildiğiniz gibi gimbal'lar normalde çok çok büyük, böyle devasa cihazlar oluyor. Büyük kameraları takmak için, ama bu tip küçük avuç içi gimbal'lar özellikle vlog çekenler için bir biçilmiş kaftan diyebiliriz. En büyük rakibi de tabii ki de DJI. DJI rakip olarak çıkarılmış ve oldukça da DJI'ye göre daha ucuz, daha ekonomik ama onun yanında da onu aratmayacak özelliklere de sahip. Bu cihazı bize Aerobi gönderdi. Geçen sene olduğu gibi. Eğer almak isterseniz de onlardan sizin için bir indirim kuponu da aldım. Drone Adam indirim kuponuyla 100 liralık bir indirime sahip olacaksınız. Sizler de almak isterseniz aşağıda bıraktığım linklerden oraya ulaşabilirsiniz. Bu kamera 4K 30 FPS'e kadar bir çekim yapabiliyor. 3 aksisli bir gimbal'a sahip. 308 dakikaya kadar da çekim yapabiliyor. Tabii ki de bu çekim dakikası sizin nasıl çektiğinize de bağlı. 4K çekerseniz daha çok yiyecektir bataryadan veya daha çok engebeli arazilerde çekim yaparsanız, koşarsanız içindeki motorlar çok hareket edeceği için daha fazla batarya harcayacaktır. Dolayısıyla da bu çekim süresi azalacak.
Evet, şimdi bir koşma zıplama testi yapacağım. Havada bayağı bir rüzgar var. Ses şu anda rüzgarda bu şekilde çıkıyor. Bunun da testini yapmış olmuş olduk. Hadi koşmaya başlayalım bakalım. Evet, koşarken de yüz takibi yapmaya devam ediyor. Bir de zıplayayım bakayım nasıl olacak. Evet, gimbal kafa atması var mı yok mu? Böyle görmüş oluruz. Şu an benim gördüğüm kadarıyla fena gözükmüyor.
Kutumuz bu şekilde. Kutumuzun üzerinde cihazın görseli var. Palm 2 gimbal kamera yazıyor. İthalatçı firma Aerobi'nin etiketi var.
Bu tarafına geldiğimizde avuç içi büyüklüğünde olduğunu gösteriyor. 128 derecelik bir açıyla çekim yaptığını söylüyor. 3 aksisli bir gimbal'a sahip. 4K 30 FPS'e kadar 100 megabit kalitesinde bir çekim yapabiliyor. Face tracking büyük ihtimal bu yüz takip özelliği anlamına geliyor. Bu Wi-Fi ve Bluetooth yardımıyla telefondaki aplikasyona bağlanıp oradan da kontrollerini yapabiliyoruz. H265 kodeğinde destekliyor diyor. Ayrıca bir tane de story modu var. Otomatik size klipler çıkartıyor anlamına geliyor. Arkasına bakacak olursak da teknik veriler yazıyor. Burada size aktaracağım. 145 gramlık bir ağırlığa sahip ve 2600 miliamperlikte bir bataryaya sahip. Evet, kutusunu açalım. Kutusunu açtığımızda karşımıza bu şekilde güzel bir case çıkıyor, kap çıkıyor. Bu kabın içinde de gimbal'ımızın kendisi çıkıyor. Şimdilik bunu kenara koyalım. Bakalım kutunun içerisinde daha neler var. Evet, burası boş karton. Şuradan bir kitapçık daha çıkıyor. Daha doğrusu kitapçık dediğimde bir kutu daha çıkıyor. Bir tane silikat jel, kitapçığı ve bir tane Type-C kablo çıkmış oluyor. Evet, şunları kenara alalım. Kameramız bu güzel kabın içerisinde. Şöyle güzel bir deri, deri de değil aslında kumaş desenli güzel bir kılıf yapmışlar. Bir öncekinde böyle güzel bir kap yoktu. Geliştirmişler bu yönden. İçerisi de kadife. Cihazın çizilmesini önlemesi için. Bir öncekinde bunu beğenmemiştim ama bu sefer olmuş diyebiliriz. Evet, tasarım olarak da farklılığa gidilmiş. Şu buton, gimbal hareket ettirdiğimiz buton özellikle benim çok hoşuma gitti. Diğerisinde ufacıktı, şuradaydı. Ama bunu da ortaya almışlar. Gayet güzel olmuş. Aslında üstünde çok da fazla bir buton yok. Sadece record butonu ve gimbal oynatma butonu var. Şurada da bir tane dokunmatik butonumuz gözüküyor. Yana geldiğimizde mini SD kart girişi var. Arkasında mikrofon girişi. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Altta da Type-C ve tripod girişini görüyoruz. Ayrıca şurada da mikrofon deliklerini görebiliriz. Bir de şurada var mikrofonu. Evet, gimbal kameramızı şu açma kapama tuşuna bastığımızda, uzun bastığımızda açılışı gerçekleşiyor. Saniyeler içerisinde çekime hazır hale gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Bir kere basarsak kayda girmiş oluyor. Bir kere basarsak da kaydı durdurmuş oluyor. Eğer buna 3 kere basarsak Evet, gördüğünüz gibi gimbal bize dönüyor ve artık selfie olayına geçmiş oluyor. Bir daha 3 kere basarsak da tam tersi etraf arka tarafa dönüyor. Aynı şekilde şuradakini 2 kere basarsak da aynı görevi de yapmış oluyor. Evet, ne demiştik? 4K 30 FPS'e kadar çekim yapabiliyor. Buradan 4K 30 FPS'e kadar çekim yapıp ayarlayabiliyoruz. Ayrıca 1080'de 90 FPS'e kadar da ayarlayabiliyoruz. 2.7K'da da 60 FPS görünüyor. Ayrıca HDR çekim modu da var. Color olarak da Natural veya F-Log dediğimiz yani nötr, renksiz, sonradan renk atabileceğimiz çekim modu da sahip. Mikrofon ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Denoise dediğimizde mikrofonun gürültü engelleme özelliğini de buradan ayarlayabiliyoruz.
Şimdi de gürültü engelleme özelliğini deneyeceğim. Şu anda gürültü engelleme özelliği açık değil. Birazdan açacağım. Farkı görmüş olursunuz. Şu anda gürültü engelleme özelliğini açtım. Eğer açarsanız sesi bu şekilde duyuyorsunuz. Büyük ihtimal arkadaki ince sesleri, dip sesleri yok ediyordur diye düşünüyorum.
Şuraya üst tarafa bastığımızda gördüğümüz gibi zoom özelliğini aktif etmiş oluyoruz. 3x'e kadar zoom yapıyor. Ama tabii ki de zoom yaptığında da görüntü kalitesi düşmüş oluyor. O yüzden zoom olayını çok da önermiyorum. Bir daha bastığımızda da gimbal artık sağa sola, yukarı aşağı bu buton yardımıyla oynatmaya başlayabiliyoruz. Mesela şu anda eksenini kaçırdık biz. Şuna iki defa bastığımızda tekrar go home deyip ev pozisyonuna geri dönmüş oluyor. Aşağıdan yukarı kaldırdığımızda daha önce çektiğimiz görüntülere ulaşabiliyoruz. Bu şekilde de tekrardan silip silme işlemi de yapıyoruz. Soldan sağa doğru çektiğimizde menüler arasında geçiş yapıyoruz. Mesela şu anda panorama modu var. Evet, short record, time lapse, slow motion ve video arasında bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Aynı şekilde sağdan sola doğru yaparken de menüler arasında bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Panoramada 4x1, 3x3, 1x4 şeklinde birçok panorama modu var. Buradaki fotoğraf modunda ise en güzel özellik DNG yani RAW çekim modu var. Bu şekilde fotoğraflarınızı RAW çekerseniz sonradan işleme programları ile işleyip daha güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Night Shot dediği gece çekim modu da mevcut. İsterseniz sağ alt köşeden de manuel olarak tüm ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Timelapse moduna geldiğimizde saniye ayarlayabiliyoruz. Kaç saniyede bir fotoğraf çekecek, sonsuz bir döngü mü olsun yoksa belli bir dakikaya kadar olsun mu diye ayarlayabiliyoruz.
Daha sonra başlatabiliyoruz. Timelapse'i sadece karşıya bakacak şekilde de yapabiliyoruz. Veyahut konum da belirleyebiliyoruz. Önce buradan başlasın, sonra buradan devam etsin, sonra şu tarafa dönsün şeklinde görevde atayabiliyoruz. Shorts Records dediğinde şöyle bir güzel özellik koymuşlar. Buna bastığımızda şu şekilde bir vortex efekti yapıyor. Buradan sahneleri çekiyor. Bak ikinci sahneye geçti mesela. İkinci sahneye basıyoruz. Ondan sonra bunu kendi uygulamasında birleştirip bir kısa video haline getiriyor. Sosyal medyada paylaşmak için gayet güzel havalı videolar çıkartabiliyorsunuz bu şekilde.
Evet, şu anda cihazın düşük ışık performansını denemek için sokak lambası altında şöyle yürürken bir çekim yapıyorum. Zaten sensörü çok küçük olduğu için çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Bu tip cihazlarda düşük ışıklar çok başarılı olmuyor. Bakalım nasıl oldu. Şu ışığın altına da geçeyim bir. Bu şekilde. Evet, biraz gölge alanlara gelelim. Gölgeden ışığa geçelim. Renk değişimlerini daha iyi görürsünüz. Şu an ışığa geçtim mesela. Gördüğünüz gibi şu anda yüzümü takip ediyor. Biraz ufak gecikme var. Ama yüz takibi başarılı. Ben kolumu çevirdiğimde gimbal'da dönmeye devam ediyor. Evet, şu an ters ışığa geldim. Ona rağmen yüzüm belli oluyor yani. Fena değil.
Kendi uygulaması üzerinden de bağlayıp oradan da ayarlarını yapabiliyoruz. Fimi Play uygulamasını indirip telefonumuza kuruyoruz. Evet, şu anda cihazımız bağlandı ve gördüğünüz gibi görüntüyü direkt telefonda görebiliyoruz. Burada da yine modlar arasında burada da geçişler yapabiliyoruz. Ama özellikle timelapse yaparken veya gece çekimleri yaparken bu telefondan kullanmak biraz da kolay oluyor. Çünkü burada ayarları daha iyi, büyük büyük görebiliyoruz. Daha iyi ayarlar yapabiliyoruz. Gelelim bu kameranın herhangi bir sevmediğim yönü var mı? Veya olması gereken, sence olsa daha iyi olur dediğim bir özelliği var mı deseniz, vallahi her şeyi tam gözüküyor. Bir tek mikrofon olayı, bir yaka mikrofonu daha dahil edilebilirmiş, bir wireless mikrofon. Çünkü bunun rakibi olan Pocket 2'de bir wireless mikrofonda yapılmıştı. Ama tabii arkasında bir mikrofon giriş yeri de var. Eğer böyle kaliteli bir mikrofon alıp buna bağlarsanız da aynı işi görecektir. Ama tabii ki de fiyat performans cihazları olduğu için de mikrofon girdiğinde fiyatlar çok daha pahalı olacaktır. O yüzden çok çok da kötü bir ses kaydetmiyor. Normal gündelik vloglarınızda kullanabileceğiniz gayet güzel bir kamera olmuş diyebilirim. Evet arkadaşlar, sizler de bu gibi videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.